Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir tane Bone Blossom'a 5 tane Sprinkle basarsak ne olacak onu öğreneceğiz birazdan. Şu an 5 tane Sprinkle, 24 tane Godly, 106 tane orta hani Advanced, 313 tane de basit var. Hepsini basmak isterdim ama Master'ım şu anlık çok az. Jendle güncelleme yapacağı zaman bir sürü Master getiriyor. Onun sayesinde bir sürü şey yapabilirim umarım. Şimdi 5 tane Sprinkle basarak deneyeceğiz. Klasiklerden basmayacağız o yüzden. Godly'leri, Sprinkle'ları, klasikleri alalım şöyle. Birinin zamanı 20'ye doğru yakınlaştı mı oradan basacağız da Trouble lazım bize. Yakınlaştıralım. İkisinin de çıksın. Güzel bir şey. Neyse yavaştan basalım. Şimdi arkadaşlar hepsini bastığımıza göre şunu da şuraya koyalım. Çok dipli dipli olmasın. Öbür kalan Bone Blossom'ları alıyoruz. Tamamdır. Şimdi gelecek, vuracak. Vurdu. Çöp çıktı. Yine çöp çıktı. Umarım güzel bir şey çıkar. Şunun gibi büyük veya bunun 2-3 katı gibi büyük bir şey çıksa çok iyi olur. Vurdu. Yine çöp. Neyse şu klasiklerden de basalım 2-3 tane. Sprinkle. Bir tane Godly. Bir tane Adventures. Oh. Şunları toplayalım. Bir tane de basit basalım. Yeter onlar onlara. Ay çiçeğine vurup duruyorlar ama bize şu an bunlar lazım. Vurdu, yine çöp. Vurdu ama maalesef şu anlık idare eder çıkıyor. Ama bunu da alacağız çünkü bize altın lazım. Altın ve büyük. Değeri 1 trilyonun üstünde olması lazım. Yine vurdu. Yine çöp. Galiba tekrardan bekleyeceğiz. Hepsi kullanmış özelliğini.
Arkadaşlar galiba 5 tane sprinkle basınca işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, sprinkle'lar bitesiye kadar bekleyeceğiz. Ve anlayacağız bakalım. 5 tane sprinkle basınca bir şey değişiyor mu? Pek değişmedi gibi benim gözümde yani. Çünkü gördüğünüz gibi küçük şeyler çıktı. Bir tane büyük çıktı. O da burada değil. Hepsi 10 kilonun üstünde yani. Bir tane şu var. 2-3 tane falan vardır herhalde. Büyük çıkan nerede, onu bulmamız lazım şimdi. O da 41 kilogramdan bu meyve. Şu an en büyük bu. Bunun altın versiyonu olsaydı herhalde silmezdim. Çünkü değerli olurdu. Ama şu an bana hem altın hem de büyük lazım olduğu için bekliyorum. Neyse bunlar özelliğini yavaştan kullanmaya başladığında ben başlatırım. Neyse arkadaşlar, biri kullanacak birazdan 5 saniye sonra, öbürü de 20 saniye sonra. Herhalde şu küçük olan kullanacak. Şu an pek bir bilgim yok. Hangisi kullanacak? Yok, büyük olan kullanacakmış. Vurdu, çöp. Şunu da Allah. Şunu da silelim arkadaşlar. Böyle kalanları silmeniz lazım. Öbür türlü Bone Blossom'lar çıkmıyor. Onlar büyüyesiye kadar yani kısaca. Bir daha vurdu. Yine gol olmadı. Yine çöp yani kısaca. Vurdu. Bunlar da çöp. Bize hem büyük hem kaliteli güzel bir meyve lazım. Yine vurdu. Yine çok iyi değil. Yine iyi değil. Yine iyi değil. Bu ne? Altın değil. O sıkıntı. Dragonfly'ımız olsa belki altın yapabiliriz ama Dragonfly'ımız olmadığı için onu yapamıyoruz şu anlık. Oh. Şu an doğru düzgün bir tane yapamadılar. Üçüncüde sprinkle bitiyor 10 dakika olduğu için. Bunların da zamanı 3 dakika. O yüzden sadece 3 hakkınız var. Yani bunların çarpımı 15 mi işte. 15 hakkınız oluyor. Yine gördüğünüz gibi çok bunlar özelliğini tekrar kullanmasına doğru ben tekrar videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30 saniye sonra kullanacak özelliğini ilk olan. Ondan sonra da devam gelecek. <clears throat> Demek istediğim yani burada sakın böyle bir şey yapmayın. Yani sprinkle'larınız boş boşuna gidiyor. Taktik yapmak istiyorsanız güzel bir taktik deneyin en azından. Benim böyle salak bir taktik denemeyin. Çünkü şu an elime hiçbir şey geçmedi doğru düzgün. Ama şu son şansım şu an. Çünkü bunlar kullandıktan sonra büyük ihtimalle bitecek.
Bunlar şimdi yavaştan kullansın. Umarım güzel bir şey çıkar. İnşallah yani. Çıkmasa geçmiş olsun diyebileceğim bir şey yok. Geldi vurdu. Ne çıktı? Gördüğünüz gibi çöp. Yine çöp. Ve yine çöp. Küçük olduğu için. Bize tam olarak bunlardan lazım. Ne hani böyle büyük olacak bir de altın olacak. Öbür türlü pek bir işlev olmuyor. Son vuruşları. Diyeceğim, bu niye vurmadı? Galiba olmayacak. Neyse, maalesef şansıma kusayım o zaman bu seferlik. Sonuncu da vuruyor galiba. Yok, vurmuyor. Birazdan sprinkler'lara bitecek. Onu bekleyelim. Bir yandan da inventörümüzdeki meyvelere bakalım. Çok bir meyve yok yani. Neyse, ben direkt inventörümü satayım, zaten kullanacağım meyveler değil bunlar. Gördüğünüz gibi 1 trilyona yakın tuttu işte. Hani para kazanmak için denenir mi denenir. Ama sprinkler'ın hepsi boşa gider. Bir tane bassanız yetiyor zaten master. 5 tane bassanız da fark etmiyormuş. Ama şansınızı arttırıyor büyük ihtimalle. Hani büyük ve altın çıkma şansını. Yani bu kadar. Gördüğünüz gibi Master Sprinkler'lar da bitti. Videom buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sakın böyle bir şey yapayım demeyin. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Maksat basacaksanız 1-2 tane. Anlatacaklarım bu kadar. Görüşürüz.